Tanıdık bildik arabası olunca daha rahat, daha böyle hem otomobile vakıf olup hem de daha detaylı ya da olumsuzluklarını rahatça söyleyerekten yorum yapabiliyorum. Şimdi bu otomobili benim bir arkadaşıma satın aldığı dönemi biliyorum. 370 bine kendisi satın almıştı. Alt takımını falan yaptırdı. İşte Ford Focus'larda kronik problemlerden birisi olan enjektör diplerindeki kaçakları yaptırdı. Ona da bir 6-7 bin lira para harcamıştı. Toplamda 400 binin üzerine mal etti. Geçtiğimiz günlerde de arabanın arka jant kapağını düşürmüş. Onu da kaybetmiş. Şimdi arabanın tavanında ve bagajında boya yok. Hasar kaydı miktar olarak yok ama iki parça kaza gözüküyor miktarsız olarak. Şimdi 2007 model 1.6 dizel otomatik, otomatik şanzımanı kendi aldığında motoruna ve otomatik şanzımanına baktırmıştı. Onların çok iyi olduğu söylenmişti. 217 bin kilometrede önemli bir kaydı yok. 425 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisini paylaşmış. Şurada da arabanın ekspertizi var. Arabanın şasisinde bir işlem yok. Bildiğim için söylüyorum ben bunu. Hava yastığı açmış, şey değişmiş. Çamurlukla motor kaputu değişmiş. İç döşemelerini de çekip içteki bir iki sorununu sizlerle paylaşayım. Şimdi bu Focus'larda zor çözülebiliyor bu sorun bazen. Şu otomatik şanzımanın gösterildiği ekranda bir piksel sorunu var. Onun dışında göğsün şurasında da bir kavlama söz konusu. İçi bu şekilde. Koltuklarında sadece şurada bir noktasal yanık var. Ama onun dışında araba genel olarak motor mekanik yönden masrafsız ve kendisinin ikinci otomobili. Fiyat olarak da en son fiyat 400 bine bırakacağını biliyorum arkadaşlar. Şöyle önden de bir çekip tekrar telefonunu paylaşayım.